Belçika ordusunun yedek asker sayısında rekor artış görülüyor. Peki, görev için ne kadar zaman ayırmaları gerekiyor? Rusya'nın Perşembe günü Ukrayna'nın enerji altyapılarına yönelik düzenlediği yeni saldırı dikkatleri yine bölgedeki gerilime çevirdi. Ancak günün en çarpıcı haberi Alman İstihbarat Servisi BND'den geldi. BND başkanına göre Rusya, Batı ile doğrudan bir askeri çatışmaya hazırlanıyor ve kısa süre içinde bu tür bir savaş için yeterli kaynaklara sahip olacak. Bu gelişmeler yaşanırken Belçika ordusundaki yedek askerlerin sayısında rekor bir artış olduğu açıklandı. 2019 yılında yalnızca 387 olan başvuru sayısı 2024'te 2083'e yükseldi. Böylece toplam yedek asker sayısı 3000'i geçti. Peki artan savaş riski karşısında yedek asker olmak ne anlama geliyor ve bu göreve ne kadar zaman ayırmak gerekiyor? Yedek askerlerin görev süresi ordunun ihtiyaçlarına ve bireylerin müsaitlik durumuna göre değişiklik gösteriyor. Aktif görevde olan yedek askerler yılda en az 8 gün ordunun çağrılarına cevap vermekle yükümlü. Ancak bu süre ihtiyaçlara bağlı olarak uzayabiliyor. Bazı yedekler bir yıl boyunca aktif olarak görev alabilirken diğerleri belirli bir görev için çağrılabiliyor. Görev sırasında yedek askerler maaşlı olarak eğitimlere katılıyor. Rütbelerine bağlı olarak atış, taktik, askeri strateji ve fiziksel eğitimlerden geçiyorlar. Bu eğitimler olası durumlara karşı sürekli hazır olmalarını sağlıyor. Yedek askerler arasında subaylar, astsubaylar ve gönüllüler yer alıyor. Ancak yedek asker olmadan önce belirli bir eğitim sürecini tamamlamak gerekiyor. Bu eğitim birkaç hafta sürebiliyor ve esneklik sağlanarak maksimum 5 yıla kadar uzatılabiliyor. Belçika ordusunun rezerv güçlerine katılmak, hem ulusal savunmaya katkı sağlamak hem de artan küresel tehditlere karşı hazırlıklı olmak için önemli bir adım olarak görülüyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.